Tadan! Harika görünüyorsunuz. Ama böylesi daha iyi. Çok daha iyi. Bunları değiştirelim. Ayakkabıları da. Aa! Aa! Burası da neresi böyle? Bu kıyafetler neden burada duruyor? İşte başlıyoruz. Önce sen başla lütfen. Harika. Bu bir akrep mi? Ay. Ah, en azından canlı değil. Korkma, bak alt tarafı bir şeker. Sence yiyebilir miyim? Hmm, çilekli. E sana ne çıktı? Olamaz. Bana da akrep çıktı. Bak. İğrenç. Ama havalı da sanki. Yapacak çok işim var. Böceklerle ilgili bir kitap var mı? Hey, dikkat etsene. Aa, işte buldum. Akrep biyolojisi. Bilgi güçtür. Aha. İşte koyulsam iyi olacak. Acaba türü ne? Hayır. Yoksa bu mu? Ah, benzemiyor. Sanırım doğrusunu buldum. Artık bilgiye sahip olduğuma göre başlayabilirim. Hey, ben de görmek istiyorum. Çok tuhaf. Değil mi? Ver şunu bana. Aman neyse, pekala. Şimdi güvende tutmalıyım. Bunun içinde korunacaktır. Harika olacak. Bu sayede her zaman kuru kalabilir. İşte oldu. Burada kalmasını istiyorum. Kimse dokunmasın. Beni duydunuz mu? Buna gerçekten gerek var mı? Vay canına, harika oldu. Aha. Ne? Seninki nereye gitti? Sakın bana bir akrep yuttuğunu söyleme. Aa, bu kötü bir şey mi? Hadi başlayalım. Oo. Vay, ekşi şekerleme. Bende de aynısı var. Üstelik yeşil renkte. Afiyet olsun. Bu ıı, açılmıyor. Aa, hadi ama. Vazgeçiyorum. Bununla sonra uğraşırım. Tıpkı şüphelendiğim gibi. Ha? Hesaplamalarıma göre bu yüksekliğe denk bir güç uygulamam gerekiyor. Şimdi hızlı hesaplamalıyım. İlginç. Hesaplamalarım doğru görünüyor. Miles, o kadar karmaşık değil.
Sadece şişeyi döndür. Bak, kapağı alt kısmında. Bunu akıl edemedin mi? Aa, çok kolaymış. Acaba tadı nasıl? Hmm, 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 tatlı. Bu da ne? Göğsümde hissediyorum. Ha, ne kadar abarttın. Bu iş nasıl yapılırmış göstereyim. Ay. Tat tomurcuklarım hazırlanın. Ha? Dökülsene şapşal şeker. Neler olduğunu anlamıyorum. Belki de daha güçlü bir kola ihtiyacın vardır. Olmuyor mu? Hadi ama. Neden dökülmüyor? E, çok sıkıldım. Biraz ısıtsak işe yarayabilir. Ee, of ya. Oh, sanırım benden bu kadar. Son kez deneyeceğim. Aa! Bunu gördün mü? En azından sonunda başardın. Başardık. Acaba tadı nasıl? Sen neden başlamıyorsun Miles? Harika. Yeşil elma. İçinde bir çeşit sıvı var. Çok havalı görünüyor değil mi? Aa, bunun nesi var böyle? Dişlerim eskiden çok keskindi. Ha, çok yazık. Buldum tabii ya. Bunlar da ne böyle? Burası dişçi mi? Diş fırçası. İnci dişlerimi temizleme zamanı geldi. Hazırım. İşte, evet. Tamam. Hmm. Aa! Dişlerim yeterince keskin değil. Buna ayıracak vaktim yok. Dişlerden bahsetmişken. Bekle, buldum. Tadı çok güzel gibi görünüyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Olivia, hayır. Yakaladım, yakaladım. Geliyor. Tam da on ikiden. Hmm, <laughs> buna gerçekten ihtiyacım vardı. Senin sorunun ne? İşte bu. Şimdi test etme zamanı. Ha. Ey! Miles dur. Her yerim yapış yapış oldu. Hepsi de o şapşal dişlerin yüzünden. Ha, affedersin, benim hatam. Evet. Hey. Hayır. Neden bu kadar sinirlisin? Çünkü sıra bende. Şu müthiş şekere bakar mısın? Hem de pembelerin en sevdiğim tonunda.
Hmm, tatlı diye buna derim. Ah, bu benim mi? Vay canına. Ben artık bir prensesim. Hem de karnı aç bir prenses. Aa, yeni kolyemi görüyor musun? Oo, ışıl ışıl. Biraz daha. Ah, buna alışabilirim. Oo, bu çok fazla. Keşke bir dileğim daha gerçek olsa. Beyaz atlı bir prens gibi. Hayır, sıra bende. Oo, yeşil bıyık. Ha, bu çok havalı. Yakıştı mı? Olivia? Hey! Hala hayal mi kuruyorsun? Ah, neyse bana ne. Hmm. Ha? Kulaklarıma bir şey mi oldu? Kaşlarım karıncalandı. Bunun sebebi bu bıyık olmalı. Hmm. Bu kokuyu sen de aldın mı? Dudaklarım da karıncalanmaya başladı. Sanırım hayal görüyorum. Hmm. Kendimi kesinlikle tuhaf hissediyorum. Yeşil bir canavara dönüştüm. Eski derimi istiyorum. Oh vay canına Miles, bu sen misin? Sana güle güle. Ben yakışıklı prensimi buldum bile. Kim? Ben mi? Biraz şeker ver bakalım. Muah! Vay canına, ne kadar yumuşak. Bir erkeğin kendisini özel hissetmesini nasıl sağlayacağını biliyorsun. Benden küçük bir hatıra. Pekala, başlayalım mı? Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Vay, bu çok yoğun kıvamlı görünüyor. Bu sayede son damlasına kadar yiyebileceğim. İlginç görünüyor. Sen de açsana Olivia. Ne? Şu göz alıcı içeceğe bak. Pardon. Evet. Aa, elbette. Nasıl istersiniz? Evet. Ben de eğlenceli şekerlemeler istiyorum. Buyurun. Aa, içecek nerede? Ağzımda. Ha. Hmm, tadı tebeşir gibi. Of, bana ne? Pardon. İşte bu kadar. Ne kadar ferahlatıcı. Hiç adil değil. Ben de yardım istiyorum. Emredersiniz. Teşekkürler. Bak gördün mü? Ah. Ne yapıyor o? Hazır mısınız? Başla. Yiyebilirsiniz.
Ya, çok uzun sürmeyecektir. Hmm, ah. Oh, hiç fena değil. Neredeyse bitirecek. Ben de başlayabilirim. Aa, hiç sorun değil. Olamaz, neden çalışmıyorsun? Hadi ama. Ah, sanırım kaybettin. Ha? Olamaz. Ah, burası ağzıma yakın bile değil. İğrenç, her yerine bulaştırdın. Of, sanırım sen kazandın Olivia. Sen olsan hangisini tercih ederdin? Pembe lolipopları mı yoksa yeşil ekşi elma şekerlemesini mi? Videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve daha fazla nefis meydan okuma için kanalımıza abone olmayı unutma.